Geç.
Tamam, ben yabancı değilim, ben dostum, adamım.
Tamam.
İsmail Türüt burada oturup kitabını burada mı okuyorsun?
Yok, yukarıda otur, okuyorum.
Odanda.
He.
Burada ne yapıyorsun?
Burada, burada yazı işleri olurum, gelirim buraya yazarım, anladın mı?
Yazı çizi.
Yardımcılarım vardır yazma konusunda.
Hı hı. Ofis gibi aslında.
He, burada öyle tek başıma ama e, genelde yukarıda okurum kitapları.
Amerikalı ünlülerin evinde de böyle biliyorsun sistem. Ya sen bunu bilmeden yapmışsın. Bütün starların evlerinde ofisleri var. Menajeri, yardımcıları o ofiste oturup çalışıyorlar. Öyle özel bir ofis falan yok.
Ben, ben ama ben ben öyle bir şey düşünmeyerek şimdi ha, spontane tabii öyle gelişti.
Hepsi evlerin içinde. E işte bak tesadüf. Demek ki doğru aklın yolu birdir.
<laughs> Doğru, aynen öyle işte.
Arkadaki o nostaljik fotoğrafı es geçmeyelim. Merak ettik Evrim.
Bunu demin eline almıştım da bu sohbette kaynadı.
Ha, bunun çok güzel olduğunu dediler. Bu bir şey ya, dizi hatırladım.
Çok güzelmiş.
Bu bir diziden bir bölümdür.
Setten mi?
Ha, sert değil.
Ya senin kardeşin de oyuncu değil mi? Şuayb.
<laughs> Sen nereden tanıyorsun ya?
Ne kadar benziyor. Ben bilirim, ben oyuncuyum Allah Allah.
Allah. Ha ha ha.
Ben senin çalıştığın adamların hepsini biliyorum setlerden.
Ha ha, doğru.
Geliyor haberleri bize. Sevdin mi oyunculuğu?
Oyunculuğu hiç sevmedim.
<laughs> Çat diye de söylüyor.
Evrim Hanım bak. Yani inandığım değerler üstüne yemin ederim. Hayatımda bazı sorsalar otuz senedir bu işteyim. En çok nereye yoruldum? Derim ki dizi setinde yoruldum.
Setinde.
Artı ben her konuda çok iddialı bir adamım. Bu rol konusunda yani bu şeyde ne diyor?
Sana göre değil.
Bana göre benim işim değil.
Değil mi?
Ben zorla bana bu işi kabul ettim işte. Bak sorabilirsiniz.
Ama yapma o dönem...
Bana bir film, bana bir film çekin, dizi çıkın. Bu benim işim değil. Ben o konuda kendimi sıfır kabiliyetli kabul ediyorum. <laughs>
Ay yerim ben ya. Nasıl dürüst. Ay ben biraz acıktım sanki senin şu muhlamandan.
Sana, size bir muhlama yapayım da bugün görün. Biliyorsun tek becerim odur. Muhlamaya, buyurun muhlamaya kardeşim.
Hadi muhlamaya.
Haydi. Ha?
Mıhlamayı yapacağız ama geçerken etrafımızdaki fotoğrafları da atlamıyoruz.
Ya yıllar nasıl geçiyor ya?
Şimdi kaç yaşında?
Bir de kız da çok çabuk beyni ya.
Değil mi?
Acayip şimdi oldu oğlu on dört yaşında koskocaman kız ya.
Oo, maşallah.
Hayatta vermem onu. Kimse benden kız isteyemez.
Ya okuyacak zaten, nereye vereceksin?
Benim, benim kayınpeder de, bak anlatayım sana bir şey.
Ha.
Benim kayınpeder biraz Karadenizli'nin de yapısında var gibi. Şimdi bak bu kameracıyla kamera değil mi? Bu da bilir bizim yapımızı. Biraz böyle e, müstesna konuşurdu. Küfür biraz vardı.
Hı hı.
Benim kayınpeder de he, ben lan iyi dostuz.
Doğal adamlar çünkü.
O zaman şey yok. Aşk meşk işi yok. Ulan ikide bir benim bir tane kızım var, isteyene küfür ediyor. Benim de içimde böyle bir şey var ya. Ulan diyorum bu nasıl bir adam? Ulan, ulan ben farkında değil. Benim böyle bir şey olduğumu bilmiyor. Ama ben de kız isteyene böyle anasına avradı benim yanıma soğuyor. Ben dedim eyvah dedim yandım. <coughs> Baktım ki bu olmayacak. En güzel bu istemekle olma. Onun için adım kaçtım şeyi. Yani hiç küfür. <laughs>
Kız kaçıran. Kız kaçıran burada.
Evet.
Ay.
Evet, burası mutfağımız.
Bak hep fotoğraflar değil mi yine? Kayınpeder değil mi?
Evet, kayın, o kaynana.
Rahmetli kaynana, kızın.
Kızım aralarında.
Bu da kızın.
Ona Naz, e, Nazlı ufak o zaman ama ufak ama gene güzel.
Ay ne tatlı maş.
Çok güzel bir kız idi.
Bak orada baba kız gene.
Evet.
Kızlar babalarına düşkündür. Ben de aşıktım babama.
Çok çok.
Kızlar, kızlar, kızlar babalarını sever.
Allah rahmet eylesin benim babam da.
Benim iki kızım, iki oğlum var.
Maşallah. Beş çocuk o.
Ee, he?
Beş çocuk.
Dört.
İki kızım, üç oğlum mu dedin?
Yok, iki kız, iki oğlan var.
Ha, iki kız, iki erkek.
He, iki oğlum. Bir oğlum var tek e, Toronto'da, Kanada'da okuyor. Tabii, e, büyük oğlum bitirdi.
Oo. Ne bölümü ne?
O şey okuyor, e, yabancı dil bilmem ne, acayip yani çok yetenekli bir oğlan.
Ha.
E, bir oğlum bitirdi, askerliği de bitirdi.
Aa, o kadar büyük mü?
Evlenecek, tabii, tabii ya, ben bayağı eskiyim bu işlerde.
Kızlar! Al size kayınbaba.
Ben eski, eskiyim bu işlerde.
Aa.
Ya yaş var.
Ama sizde erken evlenme olduğu için herhalde değil mi o zamanlar?
Ve tabii biz erken evlenmişiz.
Doğullarda ve Karadenizlerde böyle bir şey var.
Ya aslında ben sana bir şey anlatayım.
Askerliği yapar yapmaz.
Aslında çok iyi bir şey değil. Koca karı değerini anlayacak yaşta olmalı insanlar.
Önce bir kendini anlaması gerekiyor zaten.
Biz de böyle on beş yaşında çocuk evleniriz. Ya bundan karı olur mu? Bundan koca olur mu? Olmaz. Yapayım bunu. Ben mesela ona taraf değilim.
Ben de karşıyım. Çocuk yaşta olmaz.
Karşı kesinlikle.
Hem erkek için hem kadın için. Evet, gelelim.
Benim mesela ilkokul.
Ay, küçük İsmail.
Küçük İsmail. Küçük İsmail. He.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ay hiç değişmemişsin İsmail abi ya.
Değil mi? Yüzüne baktım mı?
Maşallah.
Evet.
O aynı.
Aynı İsmail, evet.
Demek ki estetik yok, bunu anlıyorsun.
Ya Allah'ıma şükürler olsun.
<laughs>
Ben Allah tarafından.
Ha.
Kaportam düzgündür.
Kendini beğeniyor musun İsmail abi?
Ne gibi?
Tip olarak.
Öyle bir şeyim yok benim. Yani öyle bir takıntım yok.
Sen ama böyle çeneyle daha çok değil mi diyorsun?
Yani ben mesela yani ben kravat taktığım zaman sıkılan adamım, utanan adam. Ben özgürlüğü seviyorum.
Evet, ev hali böyle.
Rahat olmayı seviyorum. Vallahi böyle ya. Ben rahat olmayı. Yani sahneye de tişörtle çıkmak isterim. Bırakın beni ya.
Keşke.
Hani bunu saygısızlık adletmesin kimse.
O rockçular işte ne rahat değil mi?
Evet ya, oğlum, evet aynen öyle.
Kot pantolon, tişört bit.
Olay yamalı mamalı ben öyle de yapamam da ya.
Yok yamalı giyme canım. Yırtık pırtık giyme.
Ne ha değil mi öyle.
Ama şöyle mesela olabilir.
Evet doğal yani bir mesela bir kotun üstünde bir tişörtten çıkayım ya.
Sanki evin salonunda gibi.
Aynen işte, işte ama işte raconlar evet.
Ama işte sahnenin de gerekleri.
Raconlar bazen <laughs> bu şey Nagihan İsmail ey.
Ben az solist olduğum için eski... Özdeyiş ne yapıyorsun? Elin işte gözün oynaşta diyeceğim.
Bu da şeyde Verona'da yaptırmış hanımefendi.
Aa.
Ha Verona'da yaptırmış sağ olsun.
Hem. Çok güzel.
Evet evet.
El işi gene.
Evet.
Vay be. Güzel, ben sevdim. Ev tertemiz bir kere. Ben böyle hanımefendi görmedim.
Yok çok şey.
Hele şu buzdolabına bir bakalım. Tatam. Abi ben böyle bir buzdolabı dizaynı görmedim. Bakar mısınız örtülere falan? Ne şık ne temiz ya. Nagihan Hanım'ın yemekleri galiba değil mi?
Evet.
Güzel yemek yapıyordur. Belli zaten.
Evet yapar. Çok muazzam.
Değil mi?
Tabii şimdi işin garip tarafı mesela ben mangalcıyım. Bir de muhlama yaparım.
Tek yaptığın bunlar mı?
Evet ama mesela şunu diyeyim sana.
İkisi. Çok güzel ya.
Mesela ben Karadeniz yemeği, lahana mahana bunsuz duramam.
Mis, tertemiz.
Onları vallahi anamdan da iyi yapayım. Bak anam şimdi kızacak ama vallahi anamdan da iyi.
Gelin kaynana birbirine düşecek.
Yani bizim Karadeniz'in has yemekleri var ya mesela onları bir yapsın.
Evet.
Anam kusura bakmasın, anam bir de geçti yani.
O kadar güzel. Yani bir de bu yemek işi nasıl biliyor musun?
El el.
E ha! Şimdi herkesin herkes lahana yapar. Ama e, tabii yiyemezsin ya, başka bir şey.
Yiyemez. Herkesin Ama bir erkek, bak bir şey söyleyeceğim.
Herkes
Annemin yemeğini geç diyorsa tamam, o olaydır yani o zaman.
Evet. Ama herkes muhlama yapar, benim yanıma yapar. Şimdi göreceğiz. Evet.
Hadi bakalım.
Buyurun göreceğiz.
Nihayet mıhlama yapmaya başlayabileceğiz. İki çok konuşmayı seven insan bir araya gelince böyle rötarlar oluyor, kusurumuza bakmayın artık.
Evet, geldik mıhlamaya. Malzemelerimiz önceden hazır. Bir dakika, ben bir şey anlatmak istiyorum. Biz bu yaz Bodrum'da Rizeli dostlarım Gülşat sağ olsun.
La ben bunu yakamayayım.
Mıhlama mıhlama. Ne yapıyorsun?
La bu yanma hey.
Haberi yok.
Mutfağa ne kadar çok girdiğiniz belli oldu İsmail Bey. En son ne zaman mıhlama yaptınız? Ocağı nasıl yakacağınızı unutmuşsunuz da.
Ben işte bak. Bu ne yapacak? Tutacak mıyım? Ne yapacak?
İşte bir kadın erkeği vezir yaptı, gördünüz değil mi?
Nagihan Hanım'ı alkışlayacağız da İsmail Bey'e ne yapacağız karar veremedik. Neyse, bu da işin nazar boncuğu diyelim. Evet Evrim, seni dinliyoruz.
Şimdi bu yaz biz Bodrum'da tutturduk muhlada muhlama muhlama muhlama.
Ha.
Ama tabii bunlar şimdi senin özel. Biz dedik ki sana malzemeyle gelelim.
Ya.
Sen dedin ki hop bir durun orada. Benim dedim memlekette.
Evet. Siz gidip siz gidip normal marketlerde satılan şeyleri alacaksınız.
Ne yazık.
Ben doğal olan, bu şimdi yaylada olmuş, Rize'de.
Kokusuz zaten.
Anladım, evet. Bu Rize'de. Hepsi doğal. Bu Rize'de yani hepsi doğal olan.
Bu şimdi bu böyle bir renk yok mesela marketlerde satılan.
Ha. Satılan da bak buraya böyle bir mısır unu rengi bulamazsın hiçbir yer. Niye?
Şimdi doğal.
Bu doğal. Şimdi tereyağımız, tavamız bakır.
Tereyağını koyduk. Heh, bir de o var.
A, kaşığımız tahta.
Tahta. Eline de yakışıyor. Alayım ben.
Şimdi yağımızı yakıyoruz.
Her sabah demesek de ayda bir yapıyor musun sabahları çocuklara?
Ya, yok öyle bir sık olmuyor. Biraz şey, biraz kalorisi fazladır.
Az yemek lazım.
<laughs> Evet.
Yılda bir iki.
Ha.